Kabul ettim ama daha fazla yapamayacağım. Teşekkür ederim.
Kur'an'da cinlerin yaratılışı olarak biz onları dumansız bir ateşten yarattık der. Biz onları göremeyiz ama varlıkları o bilinen bir gerçek. Cinler bulunduğumuz her yerde varlar. Evimizde var mıdır? Tabii mutlaka vardır. Çocukken hep duymuşuzdur ya da büyüklerimiz bize demiştir. Aman evde kapı eşiğine oturmayın derler. Gece yalnızsanız, eğer mümkünse tek başınaysanız evde banyoya girmeyin ya da gece uzun süre aynaya bakmayın derler. Birçok şekilde görünebilirler ya da birçok varlık şeklinde de görünebilirler. Nasıl ki biz insan olarak çok sevdiğimize zarar verildiği zaman intikam duygularımız vardır. Onlar da aynıdır. Ve o insanı ele geçirmek için önce onun enerjisinin düşmesini bekler. Eğer düşmüyorsa başka bir insanı kullanıp ona yaklaşma yoluna gidebilir. E, ne olur yani devamlı tanıdığınız bir insan bakıyorsunuz ki sizi tanımıyor. Dış dünyayla irtibat kesilmiştir. E, hipnotize olmuş gibi bir noktaya bakar. Bazen çoluk çocuğunu, eşini, kardeşlerini tanımaz. Ondan beklenmeyen hareketleri yapar. Kendi kendine konuşur. Yani delidir dersiniz ama değil. Yani o frekans uymuştur artık, onlarla konuşabiliyordur. Direkt sana zarar veremiyorlarsa ama hassas durumda olan çok sevdiğin bir insana zarar verebilirler. O yüzden hakaretvari ya da inanmama, inanmıyorsan bile lafını etmemek tabii ki en güzelidir. Ayet-ül Kürsi'nin son cümlesi وَلَا يَعُدُهُ حِفْظَهُمَّا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Bitti, şeytanı dahi kahreden, fersah fersah uzaklaştıran sözdür bu. Bakın zaten Felak ve Nes sureleri bu tür olaylar için indirilmiştir. Göz, nazar, işte şeytanın şerrinden, cinin şerrinden, kötü niyetleri, kötü niyetli insanın şerrinden dahi korunmak için Felak ve Nes sureleri indirilmiştir. Bazı ben inanmıyorum diyen insanlara da onlara da mutlaka her ne kadar inanmasan da yine de alay etme, hakaretvari konuşmalar onlar hakkında yapma ki ne olur ne olmaz. Ama aramızda yaşıyorlar mı? Yaşıyorlar. Tek şart, korku yok. Görmediği.